Let's do this.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Arkadaşlar, bugün sizin için Edgar'ımla oynayacağım. En yüksek karakterim. 1006 kupa. En fazla sezon rekoru 1017 kupa.
I can't believe I have to do this.
Hadi inşallah kazanırız. Az kalsın savaş topuna gidiyoruz. Tek hesaplaşmada gidiyoruz. Hadi başlıyoruz. Arkadaşlar, kanala abone olup like atmayı da unutmayın. Arkadaşlar, bazen telefon böyle buglanabiliyor.
Back on the grind.
Ama sonra yine düzeliyor. Şöyle alalım. Maçta sıkıntı karakter yoktu gibi gördüğüme göre. Kıyova'ydı sanırım. Şöyle Angela'dan kaçıp şunu alalım. Alalım. Şöyle pusalım arkadaşlar. Alttaki yükü alalım. Alttaki koyduk. Şöyle devam edelim. Arkadaşlar, bu arada Edgar'ın ünvanı olduğu için emojisi de var yani. Şu çalda bir olmasından korkuyorum. Kimse yoksa buraya gidelim. Aynen, kimse yok. Ya da bir şu andakinde kimse yok. Aynen. Şu yandaki çalda bir olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlar, şu anda çocuklar konuşuyor. Sesler geliyorsa özür dilerim. Şu çalıya gel. Hala 8 kişi var.
I'm lagging.
Ay. Hayır, öldü. -6 yedik sana. -5.
I could do this if I wanted to.
Arkadaşlar, video bu kadar. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay.